Herkese Hertel'den, Dijitalevren T V'den merhaba. Ee, arkadaşlar, dünden beri aradığım, sorguladığım ve sonunda çözümünü bir şekilde bulduğum bir konu var. Peki konu ne? Konu Samsung telefon aldığınızda şebeke üzerinden görüntülü arama problemi. Evet. İnanın bunu e, bir önceki telefonda sorun yaşadım ve lanet ettim. Telefonu sattım. Ama e, yine bir telefon aldığımda aynı problemi yaşadığımda bu problemin aslında telefondan ya da uygulamalardan veya şebekeden ya da hat üzerinden ya da sim karttan neyse bunu bulmam gerektiğini anladım. Çünkü Google'da e, arama yaptığımda bu sorunu birçok kişinin yaşadığını gördüm. Bakın telefon şu an bu A otuz, Samsung A otuz. Özelliklerine baktığınızda bu telefonun şebeke üzerinden görüntülü arama özelliğinin ne olduğunu görüyorsunuz. Peki arayamadığınız zaman ne oluyor? Ya da sizi aramadıkları zaman, arayamadıkları zaman ne oluyor? Aslında genel problem şu. Siz karşı tarafı arayabiliyorsunuz ama karşı taraf sizi arayamıyor. Sanki engellenmiş gibi ve telefonda sizi aradıklarında arama sonlandırıldı hatası veriyor. Ama sesli arama yapabiliyor. Bir konu daha var. Eğer siz de görüntülü görüşme yapamıyorsanız telefonda bağlantılara girdiğiniz zaman, mobil verilere girdiğiniz zaman orada VoLTE aramalar var. Onu kapalı tutarsanız arama yapabiliyorsunuz. Ama yine sizi arayamıyorlar. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Sim kartımızı mı acaba problemli diyoruz? Ya da telefon Samsung mu problemli diyoruz? Veya başka bir problem mi var diye düşünüyoruz. Sonra aklımıza ilk gelen şey Samsung'u aramak oluyor. Müşteri hizmetlerini. <clears throat> Samsung müşteri hizmetlerini aradım. Ama onu aramadan önce acaba dedim ki telefonla ilgili değil de bir kısıtlama mı var diye düşündüm. Hemen Türk Telekom müşteri hizmetlerini aradım. Bir bayan çıktı. İsmini de veriyorum, Yağmur Hanım diye birisi. Ve bana üç G'niz açık. Hiçbir probleminiz yok. Arayabilirsiniz. Telefonunuzda problem deyip sonra da benim telefonu kapatmamı istedi. Yani mecazen başka bir probleminiz var mı diye sordu aslında. Ben de kapattım, Samsung aradım tabii ki müşteri hizmetlerini. Bir beyefendi çıktı. Hiçbir şekilde yardımcı olamadı.
Sonra birini daha aradım. Ve o bana dedi ki, hatta birincisi de şey dedi, e, telefon hattınızdan kaynaklı olabilir dedi. Aslında belki de bir şekilde doğruyu söylemiş olabilir diye düşündüm. Ama Samsung'u aradığımda tekrar bir müşteri hizmetleri dedi ki bana, belki de sizin telefonunuzda yeniden yükleme yaptığınızda, yedeğinizi yüklediğinizde bir problem oluşmuş olabilir. Şöyle yapalım dediler. Ayarlara girin. Sonra uygulamalara girin. Uygulamalar içerisinde sistem uygulamalarını görün. Orada T'ye gelin. Telefon uygulamaları var. Ya iki ya üç tane. Benimkinde iki tane. Ama J altıda mesela üç tane var. Oradan verileri silin. Sonrasında da telefonu fabrika ayarlarına sıfırlayın. Tüm fabrika ayarları değil. En baştaki fabrika ayarlarına sıfırlayın. Sonrasında telefon kapanıp açılacak ve öyle deneyin dediler. Ben tabii ki onu da denedim. Olmadı. İnanın ne yaptım? iki saat boyunca yedekler, uygulamalar vesaire için uğraştığım telefonun tüm fabrikalarını, tüm fabrika ayarlarına döndüm. Hatta arkadaş dedi ki başka bir sim kartıyla deneyin. Sizin sim kartında başka bir telefona deneyin. Onu da yaptım. Eşimin telefonuna benim sim kartımı ve onun sim kartına benim telefonuma taktım. Ve ne oldu dersiniz? Eşimin sim kartını taktığımda herkes beni arayabildi. Ben de herkesi arayabildim. Yalnız yine VoLTE aramaları kapattığımda arayabildim. Bilginiz olsun. Orası önemli. Yani VoLTE aramaları kapattığınız zaman görüntülü görüşme ayarı arama yapabiliyorsunuz. Ama yine benim sim kartı taktığım J altıdan her zaman görüntülü görüşme yapılan telefondan ne yapabildim ne de beni arayabildiler. Durumun aslında bu durumda sim karttan ya da şebeke durumundan olduğunu anladım. Ama yine Türk Telekom'u aradığımda bir beyefendi çıktığında ben dedim ki acaba bu benim bir engellemem mi var dedim. Hayır dediler. üç G açık dediler. Bakın bunu da şunu anlayın. Telefonunuzun şebekesinin üç G'ye açık olması gerekiyor. Önce görüntülü görüşme yapabilmek için. Bu bir. Bu birinci kural. Ama e beni niye arayamıyorlar? Dedim ki bir engelleme mi var? Hayır yok dediler. O zaman e, başka ne problem olabilir dedim. Dediler ki sizin şu an telefonunuz, güncel telefonunuz J altı gözüküyor ama siz A otuz kullanıyormuşsunuz dediler. E, bir başka sim kartı, sim kartı bir başka telefona takın, yarım saat beklesin, sonra A otuza takın dediler.
Peki dedim, siz bunu aslında şebeke güncellemesi üzerinden yapamıyor musunuz dedim. Sizi teknik elemana bağlayalım dedim. Teknik elemana bağladılar. Teknik eleman ne dedi dersiniz? Çok komik. Arkadaş yanlış bilgi vermiş dediler. Hiçbir alakası yok dediler. Peki ne yapmam gerekiyor? Bu durumda aslında ona da inanıyorum. Çünkü çaresizlikte insan herkese inanıyor dedim. Peki ne yapabiliriz? E, biz bir e, konuyu inceleyelim, bunun için bir şey oluşturalım dediler. Ve ben ısrarla şunu dedim. Hocam bundan önceki aldığım Samsung M otuzda bir şebeke problemi yaşadığımda bana şebeke güncellemesi, hat güncellemesi yaptıklarında bu sorun çözüldü dedim. Sizden ricam, acaba şebeke hat güncellemesi yapabiliyor musunuz tekrar diye sordum. Yapabiliriz dediler. Ve şebeke hat güncellemesi yapıldı. Telefonum bir anda hattan düştü tabii ki arkadaş konuşurken. Bunu söylemişti, uyardı. Ben şebeke hat güncellemesi yaptığımda hattan düşeceksiniz ve telefonu kapatıp beş dakika sonra açıp, açıp deneyebilirsiniz dedi. Tabii ki hattan düştü. Ben de telefonu kapattım. Telefon açarken acaba sorun çözüldü mü? Telefonu açtım. Ve VoLTE araması kapalı bir şekilde arama yaptığımda yine ben görüntülü görüşmeyi yapabildim. Peki sonuç? Ve sonuç sonunda çözümü bulundu işte. Şebeke güncellemesi yapıldıktan sonra şu an beni herkes Samsung A otuzdan görüntülü görüşmeye arayabildiler şebeke üzerinden. Şimdi şebeke üzerinden görüntülü görüşme yapamayan arkadaşlar şunu düşünüyor. Acaba benim telefonum ithalat ürün mü? Acaba Samsung garantili değil mi? Hayır. Samsung garantili olsa bile müşteri hizmetlerini, yani şebekenin hattınızın olduğu müşteri hizmetlerini arayın. Israrla şebeke güncellemesi isteyin. Vodafone olur, Turkcell olur, Türk Telekom olur. Mutlaka bir şebeke güncellemesi isteyin. Telefonunuzun üç G'ye açık olduğuna bakın ve VoLTE aramasını da kapatın yapmak istiyorsanız. Bu şekilde benim sorunum çözüldü. Umarım sizlerin de sorunu bu şekilde çözülecektir. Hertel'den Dijitalevren T V size hem dijital, hem uydu, hem televizyon ve diğer, e, cihazları tanıtırken aslında sorunların da çözümlerine ulaşması konusunda, e, araştırma, bir geliştirme yapmaya çalışıyor. Bunun için sizden ricamız, inanın, e, benim arkamda hiçbir firma yok. Ben tek başıma bu cihazları kendi cebimden alıp tanıtmaya çalışıyorum ve size destek olmak için.
Tabii ki bazen bu konuda zararlar da yapabiliyorum. Ama olsun diyorum. Yine de insanlar bu şekilde bir fayda sağlasınlar istiyorum. Eğer siz de bu faydalardan daha fazla yararlanmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca yorumlar kısmına yazarsanız sorularınızı ben de bir şekilde bunu araştırıp ya da geliştirip size cevap şeklinde geri döneceğim. Her telden Dijitalevren T V'ye abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı lütfen unutmayınız. Herkese sorunsuz, güzel, mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum. Hoşça kalın.